Merhaba arkadaşlar. Biz Eyşan Duru'yla çarşıya geldik. Yılbaşı alışverişine. Eyşan Duru bir tane balon aldı kendisine, uçan balon. İnşallah uçurmaz, elimizden kaçırmayız. Bakın koluna bağladık. Çok tatlı. Hadi gel kızım gidelim gel. Çık bakalım. Dur anneciğim bekle beni. Eyşan Duru uçan balonunu eve götürüyor arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Gel eve götürüyoruz. Koluna mı bağladın anneciğim? Hadi bakalım. Şimşek McQueen'imizi eve götürüyoruz. Eyşan Duru'nun yeni balonu. Ne almışsın sen kedine Eyşan Duru? He, kedine mi aldın? Ne aldın?
Açamadım.
Hadi bak.
Çok susadım.
Ay çok susamış Eyşan. Oh yarasın. Doydum anneciğim.
Ama çantamızda su vardı.
Çantamızda su vardı ama biz evdeki suyu geldik içtik. Olsun. Hadi Şimşek McQueen'i ne al bakalım. Uyuyacak mısın anneciğim?
Hayır.
Hadi biraz dolaştır onu bakalım evde ya. Orada mı dursun? Evet, Şimşek McQueen'in yeri. Aa, uçtu. Nerelere gitti ya? Nasıl yapacağız anneciğim şimdi biz onu? He? Ama bak benim boyum yetişiyor, merak etme sen. Ta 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 ta. İndirdim. Bir daha bırak bakayım nereye gidecek bu. Bırak gitsin bakalım.
Bırakmayacağım.
Bırakmayacak mısın?
Çantamda su vardı. Çantada su içeceğim.
Sen doymadın mı sudan? Tamam o zaman hadi suyumuzu içelim. Hadi bakalım. Vereyim ben sana suyunu anneciğim. <gasps> Balonun da geliyor geliyor gözümüze gözümüze ya. Aa, sürekli bize geliyor bu balon ya. Bu ne ya? Bak geldi gene, görüyor musun? Şimdi aa Eyşan Duru balonla ne olmuş biliyor musun? Kuş kaka yapmış. Ay inanmıyorum.
Ne?
<laughs> Şimşek McQueen. Ya sana ne oldu böyle? Kuş kaka yapmış arkadaşlar.
Mami.
Aa, görüyor musun? Gördün mü?
Nerede?
Bak burada anneciğim. Bak şurada bak bak. Şşt. Gördün mü? Kuş bizim balonumuza kaka yapmış. Bu ne demek oluyor acaba? Yoksa Ne oluyor? Talih kuşu kondu derler anneciğim. Hadi gel temizleyelim mi ıslak mendille? Tamam sen tut ben temizleyeyim. Şimşek mcqueen. Sen pis mi oldun ya? Ama tut anneciğim onu, bak gene gitti. Aa, çıktı yine yukarı, görüyor musun?
Ben alırım.
Sen nasıl alacaksın anneciğim ya? Biz onu yıkayacağız, bak bizden kaçıyor, görüyor musun? Temizlenmek mi istemiyor acaba?
Tamam.
Al. Yakala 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 yakala. İndir aşağı, indir indir indir. İndir, gel buraya. Gel seni temizleyeceğiz, bıcı bıcı yapacağız sana. Aa, aa bir de buraya da yapmış anneciğim. Baksana. Kuş buraya da yapmış. Gördün mü bak. Vay kuşlar vay, bak nasıl pislemişler. Bizim balonumuza hep kaka yapmışlar. Bir tane burada var. Bir de buraya yapmışlar. Acaba bizim balonumuzun üstüne kondular öyle kaldılar mı yoksa? Böyle tut anneciğim, kaçmasın. Çok sıkı tutma, tamam mı? Heh, ben şimdi onu temizleyeceğim.
Burada da var.
Her yerde var ya. Bakalım temizleyebilecek miyiz? Islak mendilimizi çıkardık. Aa, temizleniyormuş. Kakaları temizleyelim bakalım. Mis gibi olsun balonumuz. Eyşan drone'la oynasın. Tamam, şimdi arkasını çevir anneciğim. Bu tarafını çevir şimdi. Tut böyle gene. Ha, bak burada da kaka var ya. Vay sizi haylaz kuşlar vay. Eyşan Duru'nun balon, balonuna kaka yapmışlar.
Bak burada da var.
Ama sen tutman lazım yavrum.
Burada da var.
Tamam dur, önce bunu sileyim, sen sonra onu göster bana, tamam mı?
Burada.
Kaka var, kaçmayın ya. Eyşan Duru, sen o kuşları görmedin mi kaka yaparken?
Hayır.
Allah Allah, ben de görmedim ya. Nerede? Nerede anneciğim? Bu kaka değil anneciğim. Bu Şimşek McQueen'in ağzı. <laughs> Gülüyor baksana. Tamam, şimdi temizledik, balonumuz mis gibi oldu arkadaşlar. Biz balonumuzla oynayacağız. Hadi bay bay yap anneciğim. Ay uçtu. Ay tavana çıkıyor yine bu Şimşek McQueen. Hiç durmuyor bir yerde ya. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya, bay bay yap bakalım arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Sevgiler.